Nobel diyetinde arınma haftasındayız. Bu hafta öncelikli amacımız kilo vermek değil. Öncelikli amacımız, organlarımızı temizlemek ve bağışıklık sistemimizi güçlendirmek. Vücudumuzda biriken toksinlerden ve ağır metallerden kurtularak, daha sağlıklı bir hale gelmeyi ve kilo vermeyi kolaylaştırmayı hedefliyoruz. Bu hafta öncelikle bağırsak temizliğine odaklanıyoruz. Yıllar içerisinde bağırsaklarımızda biriken toksin ve katılaşmış, kaliteli sindirime engel teşkil eden ve çeşitli hastalıkların ana kaynağı olan atıklardan kurtuluyoruz. Bunun için Bekunis kullanıyoruz. Bağırsaklarımızda bulunan mikroorganizmalar, bakteriler, yiyeceklerin parçalanmasında bize yardımcı olur. Bu bakterilerin bazıları iyi huyludur ve bizi sağlıklı yiyeceklere yönlendirir. Bazıları ise kötü huyludur ve bizi şeker, cips gibi sağlıksız yiyeceklere yönlendirir. Canınız şekerli yiyecek çektiğinde, bilin ki aslında bunu size kötü huylu bakteriler istetiyor. Bu hafta bu kötü huylu bakterileri azaltıp, yerine iyi huylu bakterileri arttırmayı hedefliyoruz. Bu hafta, kullanacağımız probiyotikler sayesinde, bağırsak temizliği ile atılan kötü huylu bakterilerin yerine iyi huylu bakterileri yerleştireceğiz. Yiyeceğimiz yeşil soğan, sarımsak ve benzeri ise prebiyotik görevi görerek, iyi huylu bakterileri güçlendirecektir. Bu hafta boyunca, şeker, ekmek, pilav, makarna, unlu mamuller ve hazır gıdalar hiç tüketmiyoruz. Bu şekilde kötü huylu bakterilerin beslenmesine ve çoğalmasına engel oluyoruz. Bu bizi kanser, yüksek tansiyon, şeker gibi birçok kronik hastalıktan kurtaracaktır. Bu hafta boyunca, sabah ve akşam yemekten önce bir şişe sade kefir içiyoruz. Sade kefir, probiyotik özelliklere sahiptir ve bağırsaklarımızdaki iyi huylu bakterilerin çoğalmasına yardımcı olur. Bu hafta cumartesi ve pazar günleri ise takviye probiyotik alıyoruz. Sağlıklı bağırsaklara kavuştuğunuzda, hastalıklardan korunursunuz, depresyonunuz azalır, enerji ve mutluluk seviyeniz ise artar. Bu hafta boyunca her akşam D3K2 formunda D ve K vitaminlerini, dil altına 6 damla damlatarak alıyoruz. Maalesef şehir yaşamından dolayı yeterli D vitamini alınmadığından dolayı takviye ile eksikliği kapatıyoruz. Bilimsel araştırmalar, yeterli D vitamini alan kişilerin hastalıklardan daha çabuk kurtulduğunu göstermiştir. Bu hafta, her gün egzersiz yaparak, daha sağlıklı bir bedene kavuşmayı hedefliyoruz. Günde en az 2000 adım yürüyüş hedefimiz var, bundan fazlası tabii ki çok daha iyi olacaktır. Bu hafta evde yapacağımız temel germe ve esneme hareketleri de faydalı olacaktır. Bu hafta boyunca, vücudumuzu yavaş yavaş açlığa alıştırmaya başlıyoruz. Genel olarak günde 2 öğün yiyoruz. Kahvaltıyı saat 10'dan sonra yapıyoruz. Akşam yemeğini ise saat 6 veya daha erken yiyoruz. Bazı günler ise kahvaltı yapmayıp, yerine yeşillik yiyerek, bağırsağımıza destek oluyoruz.
Nobel Diet uygulamasında size özel, hangi gün hangi öğünde neler yiyeceğiz, detaylı olarak açıklanmıştır. Bu hafta boyunca akşam yemeklerinde, genel olarak sebze yemekleri yiyoruz. Miktar olarak bir tabak ve tek çeşit yiyoruz. Yemeğin yanında lahana ve salatalık turşusu yiyerek, iyi huylu bakterileri arttırıyoruz. Bu hafta her sabah erken bir saatte, Nobel Diet zayıflama çayı içiyoruz. Şifalı Kürler bölümünde, nasıl hazırlandığını bulabilirsiniz. Bu çay, karın bölgemizde ve hayati organlarımızın çevresinde bulunan ve bize zarar veren yağların yakımını hızlandıracaktır. İçerdiği takviye gıdalar, böbrek ve karaciğer temizlemesinde bize yardımcı olacaktır. Bu hafta bol bol su içerek, böbreklerimizi temizliyoruz. Toksinlerden arındırıyoruz. Böbreklerimiz, bedenimizin filtreleridir. İyi çalışmadıklarında, birçok hastalığa neden olmaktadırlar. Günde en az 2 litre su içerek, böbreklerimize yardımcı oluyoruz. Bu hafta sonunda, daha sağlıklı bir bedene kavuşacaksınız. Yaklaşık 3 ile 5 kilogram arasında kilo vereceksiniz. Kendinizi daha dinç ve enerjik hissedeceksiniz. Nobel Diyeti, sağlıklı günler diler.